Selam arkadaşlar, ben Merve ve kanalıma hoş geldiniz. Ansızın şu an kamerayı açtım. Yani aslında bekleyecektim ve Türkiye bavul hazırlığıyla başlayacaktım. Ama dedim ki araya bir video daha sıkıştırabilirim belki. Ya da böyle bu videonun devamı belki bavul hazırlığı olur. O da olabilir. Neyse biz şimdi kalktık. Bugün epey uzun uyumuşuz. Yani bu saate kadar en son ne zaman uyuduğumuzu hatırlamıyorum. Galiba hiç uyumadık bile. Şimdi hemen hızlıca bir kahvaltı yaptık. Tost yedik. Ensar'da porridge yedi. Şimdiki de çilek tarlasına gidiyoruz. Bugün bu arada Almanya'da izin günü. Bugün günlerden pazartesi, Pfingsten başladı. Bu ne izin oluyor tam olarak ben de bilmiyorum detaylı bir şekilde ama Almanların dini bayramlarından biri pazartesi günü. Fırat da bugün çalışmıyor. Allah'tan çok iyi denk geldi. O nedenle dedi ki erkenden kalkıp aslında çilek tarlasına gidelim. Tabii şimdi erkenden kalkamadık. Olsun. <laughs> Onun öncesi de şu an ilk çilek tarlasına mı gideceğiz, ilk şeye mi gideceğiz? Bir tane pazar kurulmuş arkadaşlar. 9'dan 3 arası. Hemen bizim burada ne pazar olduğunu biz de tam bilmiyoruz. Bir görelim, bir gidelim, bir görelim dedik. Hem hava da güzel, bir de Ensar'ı bugün biraz öğlen geç yatırayım. Çünkü geç kalktık. Birazcık dışarıda gezelim, dolaşalım, vakit geçsin. O da biraz yorulsun amaçlı çıktık aslında. Bakın en doğal halimle çıktım yani. Hiçbir şey yok yüzümde. Sadece kremimi sürdüm. Tamamdır. Umarım güzel bir pazardır. Meyve, sebze pazarı mı yoksa işte mobilya pazarı mı, giyim pazarı mı onu da bilmiyoruz yani. Ama bugün kurulmuş. Ayda bir kere bile değil ya. Bir 3-4 ayda bir kuruluyormuş bu pazar. Tarihlerine baktım. Bir sonraki Eylül'de.
Bak ha.
Baga, evet. Buradan çok hızlı geçmeyeceksin babası. Ensar birazcık bagaya bakıyor. Kepçeye bakıyor hep de. Neyse biz bir gidelim. Sizleri de birazcık yanımda götüreceğim.
Evet.
Evet, dinozor bir tane. Bildiğiniz pazar kurulmuş, evet. Evet. Ama Türkiye'de daha uygundur Sleepy bence. Baksana bizim yorganlarda.
Evet.
Arkadaşlar bildiğiniz böyle ikinci el pazarına geldik yani. Ama yeni şeyler de var. Herkesin kendi sattığı şey de var. Gözlük mü?
Gözlüğümü.
Arabada.
Evet.
Çok yaşa Ensar. Meyve sebze pazarı da varmış da oraya bakmaya çalışıyoruz şu an. Türklerin de olmadığı yer yok. <laughs> İnklüzif biz.
Hayır. Hayır.
<laughs> Mesela buraya bir çorapçı gelmiş arkadaşlar. Bunlar yeni. Paket paket satılıyor. Çok güzel. Her şeyin satıldığı bir pazara gelmişiz arkadaşlar yani. Takip edelim de artık 3-4 ayda bir gelelim. Denk gelirse.
Denk gelirse işte aynen öyle.
Güzelmiş, beğendik. Şu an baba oğul kavun beğeniyorlar. Aha, Ensar aldı bile. Hadi onu alacağız. Ama o biraz Ensar çürük.
Ne hayısı?
Arkadaşlar çilek toplamaya geldik şimdi tarlamıza.
Evet.
Bakın şurada toplanılıyor. Pazardan çıktık. Bir şey bulmadık, bir şey almadık.
Gel koçum.
Sadece bir tane kavun aldık ve çıktık. Şimdi de çilek toplamaya geldik. Ardından eve geçeceğiz. Ensar gel bak, çilekler arkada.
Gel koçum gel.
Ensar öğlen uykusunu yapsın diye. Şimdi arkadaşlar şuradaki golf arabası var. O geliyor. Sığarsak bununla gideceğiz. Sığmazsak da buradan yürüyeceğiz.
Es gibt da Gas.
Beklemedik şimdik çünkü sığmadık arabaya. O nedenle biz şimdi yürüye yürüye gidiyoruz. En arkaya kadar da gitmeyi düşünmüyoruz zaten. Çilekler başladığı an toparlayacağız. Topladığımız çilekler arkadaşlar. Tatları bu sefer geçenki kadar çok iyi değildi. Çünkü tarla farklıydı. Bu sefer soldan <laughs> değil sağdan toplattılar. Ve oranın cinsi mi artık farklıydı bilmiyorum. Hem daha çok küçükler aslında, tam reçellik bu sefer. Ama dediğim gibi tatları çok böyle şeker gibi değildi. Çok fazla toplamadık. Bununla böyle daha çok yoğurt üstü çilekli bir şeyler yeriz ve böyle salatasını falan yapmayı düşünüyorum. Sizlere de onu çekeceğim. Ensar çünkü şimdi çok hızlı öğlen uykusuna geçecek. Arkadaşlar biz eve geldik çilek toplamasından ve şimdi yemeğe geçiş yapıyorum. Mangal yapalım dedik yani. Hava bugün birazcık iyi. Ben karar verdim. <laughs> Ben karar verdim ve mangal yapacağız. Neyse çok basit zaten. Patateslerimi haşladım bile. Şimdi de hemen bir salatalar yapacağım. Ve tamamdır. Bu aralar neyi fark ettim arkadaşlar? Sürekli bir mutfakta bir video çekiyorum. Yani bu aralar iştahım bol mu diyeyim? Yani bilmiyorum <laughs> ama bol yemekli videolar hep oldu. Olsun, seviyorsunuz yani. Ben de seviyorum. Bol bol çekiyoruz. Şimdi kuşkonmaz salatası yapacağım. Fırat bunu sevmiyor. O nedenle tek kendime yapacağım. Geri kalan kuşkonmazı da Fırat mangalda yapsın en iyisi. Ya da haşlasak mı? Haşlayalım ya hepsini. En hızlı öyle olacak. Şöyle bir uzunlukta uçlarını çöpe atıyoruz. Burası çünkü sert oluyor. Geri kalanını da kesiyoruz. Ama bu kadarlarını da bırakıyoruz. Bunlar 5 dakika kaynadıktan sonra ekliyoruz. Çünkü burası çok yumuşak olduğu için hemen ezilmesini istemiyoruz. Yani bir 5 dakika haşlayacağız. Ardından bu uçlarını koyacağız. Tekrardan birazcık haşlayacağız. Sonra tamamdır. Şimdi hemen şöyle birkaç tane çilek yıkayacağım. Tek kendime yapacağım için çilekliği bayağı az ayırdım şimdi. Şimdi sosumuza hemen geçelim. Zeytinyağı.
Şöyle hafif, yani azıcık bal. Sonra şu salata sosum var, dilli olanından. Ben bunu kullanacağım. Vegeta kullanabilirsiniz. Herhangi bir salata soslarından kullanabilirsiniz. Çok az hardal. Limon suyu. Bunun yerine sirke de kullanabilirsiniz bu arada. Ve sarımsak ezeceğiz. Tuzumuzu da koyduk mu? Tamamdır. Şimdi bakın çok güzel bir sos oldu. Hafif böyle çok az bir su ekleyeceğim. Bu kadar. Bu o kadar güzel bir mevsim yaz salatası ki, yani normalde çileğin salatayla ne alakası var diyorsunuzdur şu an. Ama bak bunu deneyin kesinlikle. Püf noktası aslında balla sarımsak diyebilirim. Şimdi hemen yeşil salatama geçiş yaptım. Kopfsalat aldım. Bu değişik bir marul arkadaşlar ve ne zamandır canım bu marulu çekiyordu. Aldım yani sonunda. Çünkü uzun zamandır iceberg salat yiyoruz. Böyle şu dönercilerde olur ya, biraz daha sert bir marul. Şu yumuşacık yaprak gibi olan maruldan çekiyordu ne zaman canım. Salatamız da hazır. Şimdi kendim etin yanına bir tane sos deneyeceğim. Hiçbir fikrim yok olup olmayacağından ama umarım olur. Şimdi sarımsakla soğanımı tavaya aldım. Şöyle bunları birazcık sıvı yağda mı, zeytinyağı mı eklesem? Hadi zeytinyağı ekleyelim. Kavuruyorum. Birazcık salça ekleyeceğim. Normalde domates salçasıyla daha güzel olur ama benim domates salçam yok maalesef. Tatlı biber salçası kullanacağım. Sonra şöyle sos bağlayıcım var. Bu tozu ekleyeceğim ve Vegeta. Bakalım becerebileceğiz mi sosu? Hardal yazıyordu.
Vegeta'yı da dökeceğiz. Bitti. Yani böyle etin, köftenin üzerine şöyle bir sos yapmak istedim kendimce. Umarım olmuştur. Şimdi burada patateslerim var. Bu çiftlik patatesi arkadaşlar, renginden de belli değil mi? Muhteşem bir tadı var. Bunları küçük küçük doğradım, hemen haşladım. Süt, tereyağı ve tuzundan hemen ezeceğim. Patates püremiz de hazır olacak. Şimdi şunu birazcık karıştırayım da dibi tutmasın. Şimdi köfteyle et çıkardım. Et nasıl bir şey hiçbir fikrim yok. Yani nasıl bir et çıkardığımdan bir fikrim yok. Ona hemen bir bakacağım. Artık steaklik mi olur, küçük küçük mü olur? Sosunda oldu. Allah. Tamam yani. Efsane bir mangal menüsü olmadı mı sizce de? Bitince size tekrar hepsini bir sofrada kısa bir göstereceğim ama şu an biraz acele de ediyorum. Çünkü Fırat yavaştan mangalı yaksın. Sosumun şu an tadına baktım arkadaşlar. Güzel yenilir bence. Ama etle yedikten sonra tekrardan sizlere bir bilgi vereyim. Güzel. Ama şimdi tabii ki de bir böyle el yapımı şey değil, nasıl diyeyim size, böyle et sosu olur ya, Bratensoße yani. Öyle olmamış. Ama yine de böyle salçalı, hardallı, soğan, sarımsak güzel bir sos olmuş. Menümüz de hemen hemen hazır oldu zaten. Bunlar mangalda pişecek. Bu Fırat'ın salatası, karışması lazım daha salatalar ama yoksa hazır. Sosumun kıvamı tekrardan şöyle detaylı göstereyim. Ve patatesimi hemen halledeceğiz şimdi. Onun öncesi de eti ortadan kesip şöyle 4 ince parça yapalım dedik. Ja auch gesagt und ich dachte, nachdem du was getrunken hast, dass du es genommen hast. Etim de hazır arkadaşlar. Sosladım et baharatıyla. Sarımsak tozu ekledim. Tamamdır. Temu'dan gelen şu yeni şeyimi bir deneyeceğim arkadaşlar şimdi. Patates püremi. Bakalım güzel ezecek mi?
Aa, bunu nasıl becereceğiz? Arkadaşlar bunu becermemiz için bunu ancak Fırat yapabilir. Wow. Kendimize yaparım da kalabalığa yapılacak gibi değilmiş. <laughs> Onu anladım yani, insanın acayip koluna yani spor yapıyorum şu an. Hiç ben böyle tahmin etmiyordum. Gerçekten böyle mi yapıyorsunuz patates püresini ya? Becerebilecek mi?
Bakayım.
Ben yapamadım, çok sert.
Aa, bu hiç iyi değil. Dein Ernst oder?
Ben yapamadım. Parmak aralarım falan acıyor şu an. <laughs> Dedim ya Fırat çok hafif yapar diye. <laughs>
Dalga mı geçiyorsun?
Ben yapamadım. Vallahi yapamadım ya.
Daha var mı?
Aa, bitti. O etrafını da sıyıralım da zebil olmasın.
Kaçı? Şey versene daha dispenser ver çabuk.
Ay yok, ondan et kestik. Çiğ et. Dur. Kaşık al.
Çiğ et bir şey olmaz ki, çiğ tavuk. Çiğ tavuk ama et yiyorum ben.
Çiğ tavuk mu? Çiğ et yiyenler var, doğru. Mesela sucuk, pastırma falan da çiğ. Olsun canım, şimdi onda bir sürü bakteri. <laughs> Wow. Ama çok güzel oldu. Bol tereyağı ekleyelim. Ve süt. Daha pürüzsüz duruyor. Ve Dilber anne böyle yapıyormuş bu arada. Halen öyle mi yapıyor bilmiyorum ama bir kere sorduğumda bu niye bu kadar pürüzsüz? O el şeyinle sıkıyorum demişti. Ve şu an benimki de öyle oluyor. İnanmıyorum. Normalde ben neyle yapıyordum biliyor musunuz? Bakın size göstereyim. Bununla. Yani böyle basıyorsunuz. Aslında bakın aynı işlemi görüyor. Ama demek ki bununla böyle basınca aynı şey olarak çıkmıyor. Bilmiyorum yani. Bununla böyle olmuyordu. Selam arkadaşlar. Herkese yeni bir videodan merhaba. En son sizi mangal soframızda bırakmıştım. Ve bu videoyu bitirmeden dedim ki en iyisi bugün birazcık daha çekeyim. Ondan sonra kapatayım artık. Çünkü yarınki videom artık bavul hazırlığı ve Türkiye için alışveriş olacak. Onu yarın sizlerle tekrardan bir konuşuruz. Şimdi ben işten çıktım. Ensar daha kreşte. Birazcık vaktim var. O nedenle hemen bir çarşıya gideceğim. Birazcık dolaşacağız. Bir bakacağım neler var. Bayağıdır bir çarşıya gitmedim. Hava da çok güzel.
Fırat da işten çıkmış eve gidiyor. Bu arada çok güzel de bir haber aldık. Onaylanmasını bekliyoruz şu an yazılı olarak. Almanya'da biliyorsunuz yazılı olarak bir şey yollamazsak arkadaşlar hiçbir şey gerçek olmuş olmuyor. Yani gerçekleşmiş olmuyor. Yazılı olarak bir tamamlayalım. Sizlere de haber edeceğim bu arada bu gelişmeden. Şimdilik ama bir söylemeyeyim. <laughs> Söylüyorum sonra nazar değiyor. <laughs> O nedenle önce bir kesinleştirelim. Ondan sonra sizlere bahsedeceğim. Ama muhteşem bir haber gerçekten. Ben havalara uçtum. Neyse şimdi çarşıya geçiyoruz. Bir H&M'e bakacağım. Ardından halim olursa bir de vaktim olursa da bir TK Maxx'a bakacağım. Yani TK Maxx'a bakınca gerçekten o kadar çok yoruluyorum ki böyle beynim bir ayrı yoruluyor, vücudum bir ayrı yoruluyor. Her şey çok dağınık, çok karışık olduğu için. Bakalım yani ikisi de çok ayrı yerlerde bu arada, farklı yerlerde. Biri çarşıda, biri alışveriş merkezinin içinde. O nedenle bakacağız ama şöyle bir saat falan bir çarşıda birazcık dolaşayım. Ardından Ensar'ı alıp ya da Fırat almış olur, eve geçeriz. Sizi de birazcık yanımda götüreyim istedim çünkü bu son videolarda sürekli bir mutfakta yemek, sürekli bir sofra kurmalarda filan hazırlıklarındaydık. Şimdi de birazcık çarşı gezelim ve yarın zaten artık bavul hazırlığı, ardından da beni artık izindeki videolardan göreceksiniz. Acayip seviniyorum. Şu izin sezonuna neredeyse açtık ya gerçekten. Allah her sene bu duyguyu yaşatmayı nasip eylesin. Ailelerimizin yanına, dostlarımızın yanına gitmeyi nasip eylesin diyorum. O kadar çok seviniyorum ki, bu yaz aylarını o kadar çok seviyorum ki sizlere anlatamam. Bu arada kayınbiraderimin <laughs> sayesinde de, yani Fırat'ın oğlan kardeşinin sayesinde de artık arabada çok neşeli gidiyorum. Çünkü benim de artık bir Spotify uygulamam var arkadaşlar. Yoktu ve o kadar zorluklarla müzik dinliyordum ki ben, hiç sormayın. Niye yoktu bilmiyorum. Geçen bayramda bizdelerdi ve işte abla niye sen işte dinlemiyorsun da kullanmıyorsun olayı falan oldu ve sağ olsun bana da ayarlayıverdi. Artık benim de bir Spotify uygulamam var ve nasıl son ses müzik dinleyerek gidiyorum yani. Özlemişim. Telefonda müzik dinleyip ve telefonu yani başka yerlere girince kapanmamasını. Çünkü biliyorsunuz YouTube'a girince YouTube'da açık durması lazım telefon şarkı dinleyebilmeniz için. YouTube'dan çıktığınızdan şarkı yoksa kapanıyor ve ben senelerdir düne kadar yani öyle müzik dinliyordum. Düşünün. Ne bir müzik listesi, ne bir favori listesi, hiçbir şeyim yoktu. Neyse, bunu da başardık yani. 2025 yılının ortasında bunu da başardık ya. Helal olsun.
Arkadaşlar çıktım şimdi TK Maxx'tan, hiçbir şey bulamadım. Bir tane pantolon buldum. İnce şort yani. O da olmadı. Dar geldi. Başka bedeni de yoktu. Sonra bir tane çanta buldum. Renginde kararsız kaldım. Onu da almadım. Yani boş çıktım aslında. Ensar'a atlet ve kilot aldım. Yani inşallah bu yaz artık bezi bıraktırmayı düşünüyorum. Hem de Türkiye'de daha bırakmamış olsak bile hani bir atlet kilodu olsun, yine böyle sudan çıkınca falan atletle dolaşır diyerek şu çıt çıtlardan bir tık böyle artık vazgeçeceğiz. Çünkü dediğim gibi bezi inşallah yakın zamanda bırakacağız. Yani bakalım, daha onu bırakacağım zaman zaten sizlere de yardım amaçlı yazarım ki aslında şu an bile yazabilirsiniz. Nelere dikkat etmem lazım? Önerileriniz var mı? Bezi en kolay ve en hızlı bir şekilde nasıl bırakabilirim diye önerileriniz olursa çok sevinirim. Çünkü daha hiç böyle bir şey başımdan geçmedi. İlk olacak ve her şeyin ilki zaten bir zor oluyor. Güzel ama zor oluyor. O nedenle bir size sorayım dedim. Neyse şimdi de arkadaşlar ben H&M'e geçiyorum. Bir de H&M'e bakacağım. Onun öncesi bir dondurmadan bir su almak istiyorum. Çünkü piştim şu an. Sonra da eve geçeceğiz. Hiçbir şey bulamadım. Eve geçiyoruz. Arkadaşlar eve geçmeden sizlere hemen bir ne aldığımı göstereyim. Sonra da videoyu kapatalım. Hiç umduğum gibi bir alışveriş olmadı. Hiçbir şeyimi bulamadım yani. Olanlar evde var zaten, standart, basic. Olmayanlar da yani şu anın modası mı biraz değişik, bir türlü anlayamadım. Neyse Ensar'a yaradı yani birazcık. Bakın şöyle atletler aldım ona. Hem böyle direkt havuz başında çıktıktan sonra şöyle meyve saati bilmem bir şey yaptığımızda böyle tişört niyetine giydiririm diye. Ve altına da kilotları elbet bir gün lazım olacak diyerekten şöyle kilot aldım. Bu da böyle üçlüydü bu arada. Şöyle ve kumaşları da süper. Üçlü kilot aldım. Sonra Ensar'a Bir tane de mayo aldım arkadaşlar. Mayo ihtiyacım vardı zaten. Bir tane almıştım internetten, geldi. Süper, onu yıkadım. Bir tane de böyle lacivert aldım. Bu da H&M'in. H&M'in zaten malları çok çok güzel oluyor. Sadece burası kısa olması harika da uzun kollu olması birazcık şey oldu ama yapacak bir şey yok. Kıvırırız artık kollarını. En kötü ihtimal keserim ama yani kesmem herhalde. Hani komple uzun kolluya da gerek yok gibi düşünüyorum. Neyse başlarda ama çok sıcak olursa çocuk yanmasın diyerekten şöyle uzun giydiririm. Öbür türlü zaten tek şort çok fazla var. Onlara hiç ihtiyacım yok. Sadece böyle üstü birazcık kapalı olan mayolara bakmıştım. Şimdi eve geçiyorum. Umarım severek ve beğenerek izlemişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, bir beğeni bırakmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Yarınki videoda tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın.